Merhaba, bugün bahçeye geldim. Görüyorsunuz şurada çok güzel bir frezya var. İlk defa frezya bakıyorum ve kokusu muhteşem. Şunlar daha açmadı ama bunlar sanki böyle mor gibi ama bilmiyorum. Şimdilik karışık renk almıştım. Ne renkler çıkar bilemiyorum. Şurada sarı lalelerim var. Artık kar yağdı biliyorsunuz, Mart'ın sonuna. Mart kapıdan baktırdı, kazma kürek yaktırdı gerçekten de. Hatta şurada bir tane çiçeğim vardı, daktilo çiçeğim. Bunu içeri almayı unutmuşum. Sardunyalarımı almıştım ama bakalım, bu biraz arsız bir çiçek, belki çıkar ya da bir yerlerden bulurum. Bu sardunyalarımı şimdi daha yeni çıkardım dışarı. Hepsi yanmasın diye içerideydi. Şöyle aynı safalarım var burada, ortancalarım var. Üzüm bağım var. Ondan sonra bir de acem borusuyla mor salkım var. Burası şu anda boş görünüyor ama şöyle acem borusuyla mor salkım tırmanıcı bir bitki. Böyle bu şekilde şuralara böyle sarar diye hayal ediyorum. Ladinim burada. Biliyorsunuz geçen yıl ilk defa kozalak verdi. Hatta kozalağı ilk verirken bunlar ne falan oldum yani, böyle çok küçüktü. Videoya başlamadan önce şöyle bir çiçek diktim. Çiçeğimi de göstereyim. Bunu eve getireceğim. Kapalı alan bitkisi çiçeği. Şurada şöyle bir sarı boya çiçeğim var. Bu da çok güzel kokuyor. Bunun kokusu daha ama böyle keskin. Keskin bir kokusu var ama çok güzel. Şu arıların olduğu yerde bir hareketlenme var. Cesaret edip gidemedim oraya. Bu arada şunu söyleyeyim size. Şöyle bir tahta, ahşap, odun <laughs> kazıklar çakıldı buraya. Şu alanı, yani buradan sonraki alanı hayvanlara özel, hani orası hem arıların <coughs> pardon, hem de kümes yaptırmayı düşünüyorum. Kümeste şu kümesi alıp o tarafa taşımayı düşünüyorum. Buraya da tel örgü çekip tavuklar falan hani orada açık alanda istedikleri gibi koşsunlar, çekirge avlasınlar, yesinler, yeşillik yesinler diye düşündük. Bakalım, bilmiyorum, inşallah bu sene olur. Geçen yıl yapmak istemiştim ama yapamamıştım. Burada da çok büyüme oldu. Alev ağacı. Bunlar küçücüktü geçen yıl. Çok güzel büyümüşler. Şurada kabağım da düşmüş karda. Böyle yeşillendirmeye çalışıyoruz. Şu küçük kulübe gibi bir şey vardı burada çocuklar oynar diye ama bu çocuklar için uygun olmadı. O yüzden burayı böyle tamamen kaldırmayı düşünüyoruz. Bezelyelerim kar yağdı. Bezelyelerim yattı. Bir de sık dikince bağlayamadım da bezelyeleri. Bezelyeler bu şekilde yattı bu seneki. Ama yine de verimi olur diye düşünüyorum. Tabii toplaması zor olacak. Bir dahaki sene Daha aralıklı bir şekilde dikeceğim. Tırmanamadılar çünkü. Yani tırmanamadan kar yağdı. Ve hepsi de yattı şöyle. Gördüğünüz gibi. Soğanlarım büyümeye başlamış. Şöyle gösterelim. Soğanlar büyüyorlar. Baya baya artık biz buradayız demeye başlamışlar. Şuraya yine son kez bir bezelye dikmiştim. Geç bezelye dikmenin faydası. Gördüğünüz gibi kar da olsa hiçbir şekilde düşme olmuyor, yatma olmuyor. Çünkü daha çok küçükler. Bunlardan yana belki yüzüm güler. Bir de bezelyeyi ayrı dikmemin amacı da şuydu. Ayrı zamanlarda hasadını yaparım. Hani hasat yapmaya zamanım olmuyor çünkü. Bu şekilde bahçe şimdilik bundan ibaret. Şöyle ağaçlarda, fidanlarda etkilenme var mı? Ne güzel çiçek açmıştı şurada. Hadi şunu da göstereyim hemen. Böyle. Bakın yanmalar olmuş. Etkilenmiş ama çok etkilenmemiş gibi görünüyor. Çünkü hala bazı çiçekleri güzel görünüyor. Buraya da şöyle bir sera yapacağız. Muşambasını çekeceğiz ama ya eşim de diyor biraz daha uzatalım bunu diyor. Bilmiyorum ne olur. Şöyle seranın içi şuralarda biraz şey yaptım. Toparlayacağım buraları. Seranın içinde yavaş yavaş böyle boşaltacağım. Bugün marulları toplayacağım. Artık yavaş yavaş fideler gelmeye başlayacak. Oldukça sıcak. Seramız böyle. Bugünlük bahçeden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.